Bugün sizlerle oynayacağız Brookhaven. Yani meşhur bir oyun galiba bu. Evet, meşhur oyun. Lan bizim saçımız maviydi arkadaşlar da. Yani bu videoya 100.000 like gelirse ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz, dur düşüneyim. Ne çeksem? Bu video 100.000 like gelsin. Speed draw çekeceğim. Ama kısa. Çünkü arkadaşlar olmuyor. Bir kere çekmiştim, olmadı. Şimdi saçımızı mavi yapalım. Ben mavi rengi çok severim. İlk bir tamam, şuradan çık. Dünkü gibi oldu aynı saçım. Dün de böyle yaptıydım. Adam ezecekti. Bu arada arkadaşlar oyuna güncelleme geldi bir tane go kart. Binelim hemen go kart. Arkadaşlar bu çok yavaş. Şimdi buradan maksimumumuz 55 yapalım. 55'i gönderdik şimdi. Bakın izleyin o. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Yorumlara yazın. Bu arada ben pek modlu oynamadım bu oyunu. Güncelleme geldi sadece. Öyle. Bu arabayı bu arada bir de ben çağırmadım. Şu dağlara bakalım. Arabamızı şuraya koyalım. Şurada dağda ev vardı. Ayla. Ayla ne lan? Arkadaşlar biz ne yapacağımızı biliriz. Bakın. Ayla yazıyor burada. Ağlayalım mı? Evet. Bak sonra gidiyorsun şuraya. En son çünkü bunları kullanıyorum ben. Türkiye. Kral. Kral, kral. Hatta kral yazalım. Kral ve lan! Arkadaşlar yapamadık ya.
Şuraya girelim. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben buna büyücü animasyonu yapmıştım. Ondan böyle durdu. Arkadaşlar ben Robux çekilişi yapmıyorum. Çünkü Robux çekilişi yapmayı bilmediğim için ondan. Yani bilsem yapardım belki, bilmiyorum. Evim çok iyi olacak. Robux'lu da değil. Benim zaten Robux'um yok. Fakirim ben. Furkan ALK Bobby'nin evini yapıyoruz. Bu Furkan ALK Bobby evi. Bunu bilmeyen yoktur yani. Araba delilerinin evi. Ev yok. Lan kapatsana. Arkadaşlar kapı İçeri nereye geldik lan biz? La. Buraya. Bir tane şöyle şey koyalım. Nerede? Ne koyalım, ne koyalım? Seçenek seçemiyorum. Abi ilk bir konum ortaya çıkmıyor. Ben şimdi sana göstereyim. Şuradan çıkın. Arkadaşlar ben bu arabayı sokup geleyim. Arkadaşlar şimdi ben yaptım geldim. Evet. Bu evi ben bayağı bir beğendim. Hep bu evi kullanacağım artık. Öyle. Bu evi kullanmadan hayat olmaz oğlum. La. Kapı açık mı bize? Açıkmış harbiden. Tam kapıyı kapattık. Brookhaven yazıyor. Arabanın ismi de Brookhaven biniliyormuş. Biliyordun zaten de. Sürüldüğünü bilmiyorum. Sürülmüyor zaten. Dur ya. Şurada kasa var diyorlar diyor. Şuraya bir oturayım. Televizyon. Açıldı.
Dur, böyle kötü izliyoruz. Ondan ben hemen şey açayım. Hadi. Props. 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 Nerede la? Arkadaşlar, ben koltuk koyamadığım için koltuğu bulamadım. Ondan şey oturuyorum. Tabutun işten olmuş. Neydi? Kapatacağım. Ben bir bilgisayar oynayacağım. Şuraya da koyacağım. Allah Allah. Bilgisayarı buraya koydum. Lan. Çok kötü bir şey değil ya. Adam yine overluyor. Şuraya gel, bilgisayar oynayalım arkadaşlar. Bilgisayarı olanlar yoruma yazsın, benim yok, benim olacak ama. Belki dişçiye gideceğim ben. Dişim çekilecek. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye.